Evet. Gün aydınlandı. Suya inme hazırlıkları başladı. Eşyaları yerleştiriyoruz. Ver ortağım. Seko. Seko bir el salla kameraya.
Herkese rast gelsin.
Hazırlıklar başladı. Hava kapalı bugün. Yani çok da kapalı değil ama eğer böyle olursa güzel. Çok sıcak olmaz. Bakalım balık nasıl gelecek. İsmail, Celalettin, Emre. Getir getir ortam, ekmeği falan getir. Herkese rast gelsin arkadaşlar. İlk balığımızı aldık. Sabah suyunda. Az önce güzel bir zıplama olduğunu çekemedik. Hırçın bir balık. Gel yavrum gel. Gel oğlum. Kafet kepçenin dibinde. Ortam gel. Kaçacak ha. Celalettin.
Dokuz şuna.
Evet işte onun için diyorum sana. Evet güzel balık.
Aldın değil mi?
Aldım da inşallah kaçırmamışımdır. Yo, boşluk verdim, belki kaçmış olabilir. Zıpladı suyun üstüne çıkıp. Kamerayı açam derken boşluk verdik fazla. Geliyor geliyor. Güzel.
Dur ben alırım kepçeyi, sen şey yapma.
Dur dur dur, kepçeyi bırak bırak bırak. Çık ortam, alacağım. Nasıl yutmuş ya zalim. Yemim nerede lan? Yem içinde. Oltam gidiyor. Yemimizi gösterelim. Görünmüyor. Niye? Evet. Renat başlar başlamaz iki tane atar atmaz. Rast gelsin. Evet. Üç, üçüncü atışım ve üçüncü balık.
Hangisini kullanıyorsun?
Şey, sarı kurçuk. Renat'ın sarı kurçuğu. Al benim kutudan tak.
Aynısı.
Aynısı, at ileriye. At ileriye abi.
Allah. Dalga yerinde durmuyor ki.
E, ayağa kalkma. Ayağa kalkma. Çok pis dalga yaptı.
Atar atmaz biniyor bir de.
Maşallah.
Aha, geldi.
Kepçeyi alalım mı?
Ya ya kepçeye gerek yok. Büyük değil zaten. Yaralamazsam salarım bile. Oo, ağ, ağdan kaçmış. Hayvan perişan olmuş. Evet, büyük tekne geçti. <laughs> Alabora olacağız. Rast gelsin herkese. Ulan. Biz alırız. Oo, oo, balık güzel.
Kepçe.
Vallahi sanki kepçe olacak. Evet, balık çok güzel. Gitti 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 gitti. Evet, evet.
Nereye gitti ya?
Bu balık çok mu güzel, çok mu hırçın? Ben göremedim balığı halen daha da. Ay güzel balık güzel. İyi.
Getir.
Al ortam. Çok hırçın bugün balıklar. Niye ya? Oradan kepçeyi bak ters dönder bir. Heh. Şimdi daldır. Daldır, suya daldır. Dur bir dakika.
Acayip kırçınlar ha.
Bekle bekle bekle. Evet, balık güzel. Rast gelsin. Elazığ Balorcin kendi balları. Adam bizi balla besliyor suyun kenarında.
Allah versin ki hoş balık tutasınız ha. Büyük büyük.
Ceviz de getirmiş. <laughs> Ya vallahi helal olsun. Kaymak, tereyağı, bal.
Afiyet olsun.
Sofra güzel.
Allah vere balık tutamayasınız.
Elazığ Balorcik Emre'ye teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Avlanmaya devam. Elazığ Balorcik bize öyle bir bal yedirdi ki. Aha gitti halata taktı kendini. Neyse çıktı bir daha. Balıkların vay haline.
Büyük mü?
Yok yok. Büyük değil. Halata gitti taktı, bir daha çıkarttı oradan. Ne yakaladım bakayım. Sekocan, Sekocan. Seni çekeceğim diye balığı kaçıracağım Sekocan. Oo balık iyi. Büyük, küçük değil, çok büyük de değil. Tam böyle güzel porsiyonluk balık. Yapma, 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 yapma. Heh.
Kepçeyi çıkartam.
Ya kalamayı çok sıkmışım. Niye kalamayı? Heh. Aha yemim gitti. Tam kenarında.
Kuşlar bir şey olmaz.
Evet, rast gelsin. Evet, geliyor yine geliyor, yine geliyor. Çok büyük değil. Porsiyonluk. Güzel kafa atıyor ama. Gel yavrum gel. Gel.
Evet, herkese rast gelsin. Hırçın bir balık daha tasmaladım. Hmm, seni gidi hırçın seni. Gel bakalım. Allah Allah. Balık güzel ortam.
Alayım mı?
Porsiyon üstü güzel. Alırım ben ya. Bir gelsin buraya bakayım.
Getir. Getir kamışını kıracağız sonra.
Kamış zaten kırıldı kırılacak. Evet. Güzel bir balık daha.
Çok güzel.
Devam. Evet, güzel iki tane vuruş aldık. Bakalım balığı alabilecek miyiz? Hadi. Evet, tasmaladık galiba. Aa, çok büyük değil. Porsiyon. Yok ancak. Arkadaş bu renatçıları şikayet edeceğim ben. Böyle yem mi olur ya? Böyle yem mi olur Allah billah aşkına, bizi deli etti sabahtandır ya. Biraz sonra avı sonlandırıp gideceğiz ya. Evet. Gelmiyor. Naz ediyor. Gel oğlum gel gel. Gel yavrum gel. Hayır hayır hayır, o tarafa değil, o tarafa değil. Ya oğlum sen o kadar büyük de bir balık değilsin sen, hayırdır ya.
Alan mı?
Geldi. Ha, livarın içine girecek ha neredeyse. Neredeyse <laughs> livarın içine girecek.
Dur oğlum dur. Bu da kaçmaya niyetli ibne. Seni paramparça etmiş oğlum, daha bırakır mıyım seni?
Onu da al, onu da al, onu da al. Hı. Evet. Geldi, bu da geldi.
Ha şuraya bak hele ne hale geldi ya.
Güzel.
Çıkar orada.
Pulunu dökmüşsün.
Alacağım da.
Yine iki üç tane güzel vuruş aldık. Bakalım alabilecek miyiz? Evet. Yine tasmaladık. Yine geldi. Gel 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 kuzum gel gel. Gel, bugün bu balıklara ne olmuş? Bunlar niye bu kadar hırçınlaşmışlar?
Çok hırçınlar ha.
Acayip hırçınlar ha, öyle böyle. Bir de hani bu hırçınlığa diyorsun tamam çok güzel büyük bir balık geliyor.
He? He?
Geliyor porsiyonluk balık. Yani bu kadar hırçın olması enteresan. Gel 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 gel. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol oğlum. Sakin.
Bak Öyle yere koymuşsun ki düşer. Kardeş. Hani ya nerede kaldı o?
Geldi tam botun arkasında. Hah. Eyvallah ortağım. Düşürmeyelim. Rast gelsin. Evet, güzel bir balık aldık. Bakalım. Ortağım senin oltana dolanacak. Dolandı. Senin olta, oltaya doladı, daha karışma.
Allah.
Hayır. Kamışım kırılacak.
Senin.
Eyvallah.
Büyük ya balık.
Çatlattı bilmiyorum, balık çok hırçın ama.
Nerede o?
O sen oltana karışma. Sen oltana karışma.
Dur ben karıştım.
Balık arkamızda.
Aa, aa.
Balık arkamızda ortağım. Çok büyük değil ama güzel. Acayip hırçınlar ya. Balık güzel ortağım.
Güzel güzel.
Kepçeli ortağım.
Ulan çok sıcak.
Tamam.
Burası
Tamam. Evet. Herkese rast gelsin. Seko anacın nasıl Seko? Anaç değildin az önce buna. <laughs> Adam coştu ya.
Çektiğimin aynısı.
Adam adam durdu durdu. Coştu ya. Ben bırakıyorum.
Ulan senin o.
Bıraktım oltayı kardeş.
Orta sen ortayı bırak, kamerayı da aç.
Açmışım kamerayı zaten. Sen çek hele bakalım hele ne gelecek.
Gel lan. Sanki nedir?
Adam coştu coştu.
Kardeş ben
Bu tarafa geldi, bir şey olmaz. Dur sakin ol. Gelsin.
gelecek.
Geldi. Yavaş. Tamam. Allah adam coştu, durmuyor ya. Bırakmıyor ki olta atayım mı?
Sen olsan at kardeş.
<laughs> Tam benim. Rast gelsin.
Tamam.
Seko utan oğlum utan. Güzel bir balığa benziyor. Bakalım. Evet ortağım. Akarda baş şiddetli bir akar var. Balıklar akara karşı zorluyor bizi.
Gel gel gel, sakin sakin sakin. Sakin.
Nerede?
Burada sağ tarafta ortam. Balık güzel ortam. Kepçeye kaldır, kepçeye kaldır. Kepçeye dur, dur, dur ortam.
Kaldırdım, kaldırdım. Sen dur. Nereye gitti?
Burada ortam ha. Evet.
Ya.
Akar var ya.
Evet.
O yüzden zor geliyor.
Yem, yemin de yukarıda.
Yem yem düştü.
Mı yok. Yem gitmiş.
Yem gitti düştü. Rast gelsin. İki deli bir araya gelmemeliydik. Ah, ah Renat'la birleşince biz bu... Hadi be, kaçtı be. Getirdik burada kaçırdık ya.
Çalınmasa
Evet, Celalettin Show. Arkadaş bugün doymuyor. Almalara doymuyor. Almalara doymuyor.
dedim dedim onlara dedim. <laughs> Sen kepçeyi çıkart ha. <laughs> Sen ne istiyorsun benden?
Evet. Al bakalım. Rast gelsin. Güzel bir balık daha aldık. Bakalım akar öyle fazla ki çekemiyoruz balıkları. Kaçırıyoruz hepsini.
Ortağım sen kendini çek, ben
Bu balık güzel Celalettin. Bakalım inşallah çıkar.
Seninki mi benimki mi ortağım?
Gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama.
Hadi yavrum.
Haydi Celal'in oltasında da var. İkimiz de aynı anda bindirdik. Benim balık döne döne geliyor ya.
Tamam balığım benim küçük.
Lan bu balık nasıl geliyor ya?
Geldi mi?
Geldi ortam.
Alabilecek misin?
Alırım ortam.
Bu neresinden yakaladım?
Ya neresinden yakalamışım? Neresinden yakalamışım? Böyle bir şey yok ya. Ya bugün bu sarı kurtçuk coşmuş coşmuş. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok yemin ederim ya. Renatçıları şikayet edeceğim. Mahkemeye vereceğim. Artık yeter ya. Katil ettiler bizi ya.
İki deli bir araya gelmemeliydik. Belki de bu kadar sevmemeliydik. Sesim kötü olabilir ama balık konusunda iyiyim arkadaş. Yapacak bir şey yok.
Çeken.
Çekmene gerek yok. Geldi ortam. Kepçelesen iyi olur ama. Oo, güzel. Güzel balık ortam. Güzel ortam gitti ortam.
Göremedim.
Evet, güzel bir balıktı. Kaçırdık onu. Alamadık.
Evet, böyle geldi.
Evet. Yenisi geliyor. Hadi be. Su aşırı derecede açık arkadaşlar bugün. O yüzden bayağı bir balık kaçırdık. Çok kaçırdık ya. Az önceki bayağı güzeldi. Çok üzüldüm. Rast gelsin. Geliyor ortam, geliyor. Bunu, bunu da kaçırmayız inşallah diyeceğim ama bakalım. O kadar büyük değil ya. Az önceki çok güzeldi ya. Porsiyonlu falan. Rüzgar da çıktı. Kepçe kepçe.
O takım ne yap?
Sen kepçenin altından takmaya çalışıyorsun ortam.
Sen yukarıya kaldırıyorsun.
Ya az önce giden çok güzeldi ya, bu küçük ya.
O küçük, evet.
Neyse. Rast gelsin.